Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Hemen tarifime geçiyorum. Bir tane yumurtayı karıştıracağım kap içerisine alıyorum ve güzelce karıştırıyorum. Ardından 2 su bardağı sütümü ilave yapıyorum. Ve 1 su bardağı suyumu da ilave yapıyorum. 2 yemek kaşığı şeker ilavesi yapıyorum. 1 tatlı kaşığı tuzumu ilave yapıyorum. Ve 2,5 su bardağı unum var. Onu da ilave yapıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Pürüzsüz oluncaya kadar karıştıralım. Evet, hamurum çok güzel pürüzsüz bir şekilde oldu. Şöyle bir tutam dereotunu doğradım. Alışmışız maydanoz demeye. Onu da ilave yapıp güzelce karıştırıyorum. Dereotlu krepler yapacağız bugün. Kahvaltıda çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Yeniden güzelce karıştırıyorum. Akıcı bir kıvam oldu. Hemen şöyle bir aparata alıyorum. Dilerseniz kepçeyle de tavanıza ilave yapabilirsiniz. Tavama bir yemek kaşığı kadar yağ ilavesi yapıyorum. Tavamı güzelce ısıtıyorum. Her tarafına sürdükten sonra fazla yağ alıyorum. Şöyle birazcık üzerine, sonra kenarlarına tekrar yağ gezdiriyorum. Çok az bir kızarma yaptıktan sonra çeviriyorum. Şöyle çevire çevire kızartıyorum. Hemen yeniden çeviriyorum. Servis tabağıma alıyorum ve yenisini tavama hemen ilave yapıyorum. Şöyle güzelce bakın, kolay bir şekilde yaydırıyorum. Üzerinde azıcık, kenarına da şöyle azıcık yağ gezdiriyorum ve hemen çeviriyorum.
Evet arkadaşlar, kahvaltılığım servise hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Yumuşacık dereotlu krepler hazırladık bugün sizlerle. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.